Hı, Elifçim. Şimdi şöyle bir soru verelim. dokuz üzeri x eksi iki çarpı üç üzeri şöyle verelim. dokuz üzeri x eksi dört çarpı diyelim. Ha, eksi dört çarpı üç üzeri x artı bir artı yirmi yedi diyelim. Tamam. Eşittir sıfır. Bak. Şimdi burada x'ler yukarıda. Haliyle ben burada bir metot var. Değişken değiştirme. Şimdi ben burada sence neye a diyeceğim?
E, üç üssü x artı bire a desek, e, dokuz x'e de a kare desek.
Hmm. Aa, bir dakika ama üç üssü x artı birin karesi dokuz üzeri x mi? Yani o orada bir tutarsızlık oluyor.
Yok değil. üç.
üç üzeri x.
Tamam. O zaman üçe a diyelim.
Heh, bir daha söyle.
Direkt üçe a desek.
üçe a desek. üçe niye a diyelim ki? üç,
Hocam o zaman neye a diyeceğiz ki biz?
üç üzeri x'e.
Sonuçta biz bu yedi'de
üç üzeri x'e. Bak hem hem buradaki o hem buradaki ifadede hem buradaki ifadede ortak olan element üç üzeri x.
tamam üç üzeri x'e a.
üç üzeri x artı bir değil. Tamam.
Tamam.
Tamam, çok. üç üzeri x'e a dedik. Çok. O zaman dokuz üzeri x ne olur? iki a mı?
A kare.
üç a mı? A kare değil mi?
A kare değil mi?
A kare, A kare, A kare. Çok. A kare. Şimdi eksi dört çarpı bekle. Burası üç üzeri x değil. Demek ki buradaki üç üzeri x'i parça yani ayırmam lazım. Peki ben sana bir şey söyleyeceğim. üç üzeri x artı biri sen nasıl yazarsın? üç üzeri x'i ayıracak şimdi.
üç üç üssü x çarpı üç üssü bir.
Harikasın. Onu buraya yazdım. üç üstü x çarpı üç üstü bir. E o zaman üç üstü x'i yazmayayım artık. Onun yerine çünkü a demiştim. O zaman buraya a gelsin. Tamam ve artı yirmi yedi var. Eşittir sıfır var. Tamam. Düzenleyelim hadi. Ne geçti elimize? A kare eksi on iki a artı yirmi yedi eşittir sıfır. Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Peki ne gelir burada çarpanlar? yirmi yediyi neye ne diye ayıralım? Geliyor mu aklına bir şey?
Eksi dokuz eksi üç diye ayıralım.
Bu kadar. İşte bu. A'ya A. Peki o zaman bizim A'mız iki tane kök geliyor buradan. Ne geliyor onlar?
dokuza üç geliyor.
Evet. A eşittir üç olabiliyor. A eşittir dokuz olabiliyor. Kökleri bulduk deyip kenara çekilmeyeceğiz. Biz şu an A'yı bulduk. Kendi ürettiğimiz şeyi bulduk. Sorunun cevabını bulmadık. A'yı biz kendimiz üretmiştik. Soru X'i soruyor. Anladın değil mi burada devam etmemiz gerektiğini?
Anladım.
Tamam. Devam ediyorum. E, A eşittir üç ise. Ya A ne? Ben neye A demiştim? Ha, üç üzeri x'e.
Birlikte.
Demek ki üç üzeri x eşittir üç demekmiş. Demek ki x eşittir bir demekmiş. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. üç üzeri x eşittir dokuz demekmiş. Demek ki x eşittir iki demekmiş. Demek ki bu bize sorulan sorunun cevabı bir ve ikiymiş. Yani çözüm kümesi bire ikiymiş. Anlaşıldı değil mi?
Anlaşıldı.
İşte bu kadar.